on altı milyon İstanbullunun helal oylarıyla iki kez üst üste seçimi kazanan Avrupa'nın en kalabalık kentinin İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı, Cumhurbaşkanı Yardımcımız Ekrem İmamoğlu'nu buraya davet ediyorum.
Teşekkürler. Vallahi müthiş gözüküyor burası. Uşak'ın ucu gözükmüyor. Bayağı bir kalabalık var. Yalnız sanki arkada coşku eksik mi? Bana mı öyle geliyor? Eller eller havaya, eller eller havaya, harika, coşku artsın. Birazdan on üçüncü Cumhurbaşkanı'nı ağırlayacak bu meydan, hazır mıyız? Çok güzel. Çok güzel. Milletçe hazır olmak tam da böyle bir kararlılık ister. Uşak'a da bu yakışır. Uşak'a da bu yakışır. Ya şimdi, şimdi ben bir şey anlatacağım size. Ben o kadar yakınım ki Uşak'a. Çünkü ben doğdum doğalı, benim evimde annem, babam, dedem, ninem, babaannem bana Uşak'a da bu yakışır derler hep benim için. Benim evimdeki adım Uşak çünkü bizim bizim hala bizim deyişimizde Karadeniz'de evin erkek çocuklarına uşak denir. Ben de evin tek erkek çocuğuyum, onun için ben de ailenin uşağıyım. Onun için şimdi adaş sayılırız. Bu güzel kentin evladı geldi. Bu güzel kentin kardeşi geldi, arkadaşı geldi. Dertleşmeye geldi, sohbet etmeye geldi, geleceğe hep beraber umut saçmaya geldi. Çok güzeliz. Teşekkürler. Ekip muhteşem. Ekip muhteşem. Çok güzel. Cumhurbaşkanımızla, on üçüncü Cumhurbaşkanımızla yola çıkan Mansur Başkanımı ağırladınız. Şimdi ben varım. Tabii burada olmayan diğer ittifak partilerimiz var. İyi Parti var, Saadet Partisi var, Gelecek Partisi var, Deva Partisi var, Demokrat Parti var. Büyük bir kadroyuz. Hazırız. Yönetmeye ve bu memleketi adalet eksenine oturtmaya, gençlerimize Onların emekleriyle elde edeceği geleceği hazırlamaya hazırız. Hazırız. Ve en büyük ekip, en büyük ekip, en büyük ekip tam da işte bu memleketin seksen altı milyon insanımızın evlatları. Biz bu memleketin evlatlarıyla bu ülkeyi yönetmeye geliyoruz. Bir avuç insanın ailesiyle değil, bir avuç insanın çoluğu çocuğuyla değil, biz seksen altı milyon insanımızın evlatlarıyla yönetmeye geliyoruz. Güvencemiz çok büyük, çok. Türkiye Cumhuriyeti demokrasi tarihinde böyle büyük bir ittifak olmadı. Bakın bunun ilk meyvesini belki ben tattım. İstanbul'u kazandık. Hep beraber kazandık. Biliyorum beni Uşaklı hemşerilerim de orada yalnız bırakmadılar. Bu ittifakın tadını ben biliyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun o gerçekten çok özel organizasyonunun, ittifakının İstanbul'u kazanırken ki buradan anmalıyım hepinizin huzurunda İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'e de teşekkür ediyorum. İşte öyle güçlü bir ittifakla başlayan süreç bize İstanbul'u kazandırdı. Şimdi büyüdü, milletin ittifakına dönüştürdü, millete Türkiye'yi kazandıracak, Türkiye'nin geleceğini kazandıracak. Bu kentin insanıyla Büyükşehir Belediyesi'nde de çalışıyorum. Az önce Dış İlişkiler Müdürüm bu şehrin evladı geldi, anneciğiyle beni buldu, sarıldık birbirimize. Bu şehrin insanıyla çalışıyorum. Bu şehrin insanı özenli insan. İşine düşkün, şehrine düşkün, memleketine düşkün, adalete düşkün, evladına, çoluğunun, çocuğunun geleceğine düşkün bir şehir. Biz bu şehri hak ettiği değere de kavuşturacağız.
Bu şehrin geciken hangi işi var ise hızlı treninden çevre yoluna, bu şehrin yaşadığı maden sorunundan tarımla ilgili gelişmesine varıncaya kadar her konusu masamızda önemli bir noktada duracak. Bu şehrin gençleri de bizim için çok kıymetli. yirmi altı bine yakın üniversite genci var bu şehirde, biliyorum, yirmi altı bin. O gençlerin mutsuz oldukları K Y K yurtlarını da biliyorum. Biz onların yurtlarını, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yurtlarını görüyorsunuz değil mi? Onların anneleriyle babalarıyla yaşarcasına titiz o yurtların her birisinin aynısını Cumhurbaşkanımız Sayın Kılıçdaroğlu'nun taahhüdü olduğu gibi bir yıl içerisinde bu ülkenin öğrencilerinin yurt sorununu çözeceğiz. Ben, ben ekonomik sorunun en travma, gençlerin en çok iktidar sloganını seviyorum. Niye biliyor musunuz? Gençler karar verdi mi olur. Gençler karar verdi mi olur. Çünkü onlar çok adiller. Kendileri için hiçbir şey istemiyorlar. Milletin iktidarını, Türkiye'nin geleceğini istiyorlar. Onları o sürece birlikte hazırlayacağız. Sevgili gençler, size pırıl pırıl yurtlarınızı hazırlayacağız dedim. Beni en çok üzen şeylerden birisi İstanbul'a aldığımız o yurtlara yerleştirdiğimiz gençlerimizin yüzde otuzu kırkı, eğer bu yurdu bulamasaydım, bu güzel ülkenin farklı coğrafyasından gençler, ben ne yazık ki üniversite okumaya gelemeyecektim dedi. Ve bunun büyük bir kısmı da genç kızlarımız. Bakın, eğer yirmi birinci yüzyılda, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında biz genç kızlarımızı ve oğullarımızı ekonomik sıkıntılarından dolayı üniversiteye gidemeyecek duruma düşürmüşsek yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Cumhuriyet'in yüzüncü yılına yakışmadı. Biz bu kadersizliği, talihsizliği değiştireceğiz. Bu ülkede ben okuyamıyorum, yurt bulamadığım için üniversiteye gidemiyorum ya da sıkıntı çekiyorum, yemek bile yiyemiyorum diyemeyen tek diyemeyen tek bir genç olmayacak, diyen tek bir genç olmayacak.
Bütün gençlerimizin bu anlamda ihtiyaçlarını karşılayacağız. Ve gençlerimizin sadece o konuda değil, liyakatle işlere girebildikleri bir ülke var etmekten tutun, mesleğiyle beraber iş bulabildikleri bir ülke var etmeye kadar her konularına sahip çıkacağız. Ama gençlerle bir sözleşme yapmam lazım. Gençlerle bir sözleşme yapmam lazım. Türkiye gönüllülerine katılım istiyoruz diye burada bir genç. Türkiye gönüllülerine. Onu konuşacağız en son. Sevgili gençler, ayrışmak yok. Birleşmek var. Birleşe birleşe kazanacağız. Var mıyız? Bakın sevgili gençler, bu bir siyasi parti seçimi değil. Bu seçim ideoloji seçimi de değil. Bu seçim Türkiye'nin demokrasi seçimi, hak, hukuk, adalet seçimi. Birileri ben ayrışmak istiyorum diyebilir. Birileri ben yolumu başka bir yere çevirdim diyebilir. Beni ilgilendirmiyor ama beni gençler ilgilendiriyor. Uşak'taki gençler ilgilendiriyor. Memleketin her yerindeki gençler ilgilendiriyor. Gençler, firesiz, topyekün oylarınızı Millet İttifakı'na, oylarınızı adaletiyle, erdemiyle, devlet insanlığıyla, tek bir kuruşuna bu ülkenin zeval vermeyecek anlayışıyla Kemal Kılıçdaroğlu'na istiyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu'na istiyoruz. Şimdi, şimdi hava çok güzel. Hava harika, muhteşem. Biz Türkiye'nin öbür ucundan, Ardahan'dan, Kars'tan Uşak'a geldik. Yarın sabah ben İstanbul'dayım. Açılışlarımız var. Sonra Yalova'dayım. Cumhurbaşkanımız başka yerlerde ve Sayın Mansur Başkanım ve diğer liderler. Bu ülkeyi karış karış gezeceğiz. Mücadelemiz büyüktür. Bu mücadeleyi verirken ben şahsen ben şu anda burada görüyorum. En ön safta hanımefendileri görüyorum. Hanımefendileri. En ön safta. Hemen onların yanında gençleri görüyorum. Gençleri, delikanlıları.
O genç yakışıklı delikanlıları, güzel hanımefendileri görüyorum. Ve kısacası memleketimin insanlarını görüyorum. Kararlı olacağız. Seçimi hep birlikte kazanacağız. Bu kötülük dönemine son vereceğiz. Yalana, iftiraya son vereceğiz. Hukuksuz yere, yani güçlülerin, güçlülerin karar alabildiği değil, adil kararların alındığı bir Türkiye için mücadele edeceğiz. Ve hep birlikte kazanacağız.